Merhaba arkadaşlar, bugün bakkal işlettiğimiz bir oyun oynuyoruz. Grocery Store Simulator. Hemen ufak bir konuşma yapacağım. E, videolarım karşınıza, karşınıza çıkıyor ama ön yargı nedeniyle izlemiyorsunuz. Bence yani bir şans verin derim. Gerçekten yaptığım videolar iyi yani. Neyse, hemen başlıyorum. yüz dolarım var. yüz bin dolar olsa iyiydi, neyse. Hemen bakalım. Ucuz diye var ya, Mars'tan almış herhalde. Baksana etrafa. Bir tane ot yok, ot. Şu, şu kurumuş bir ot herhalde. Kertenkele ölüsü de olabilir. Baksana şehir nerede? Mars, Mars'ta bakkal oyun işletiyor. Neyse. Bu ne? Mağaza kapalı. Buraya işte ön raf, ön taraf. Bu ne? Aldım. Bu da şey, raf işte. Ama buraya koyulmuyor. Bu malzeme rafı. Koy şuraya. Hemen bakalım neler alabiliyoruz. Bunlar raflar. Tamam. Metin girmiyor. Dekorasyon. Dur. Heh. Tamam. E, sipa-, sipariş nerede? Heh. on iki, üç, on dokuz. Ha, yok yok. Sırayla ya yok. Şu yeşiller bizim aldığımız fiyat. Birer tane al. elli tamam ettik. Ayrılmak Q. Değişik değişik yapmışlar ha. Burayı nasıl açıyor? Açamıyor mu burayı? Dur bakayım, belki kendisi açıyordur da. Ha, tamam açtı. Aç. Kutuyu al. Dur hemen şuraya bir indirek. Ustam gitsin ya. Onu bir şey yapmayak. Ee, boşa bekletmeyek. Bayağı iyi şeyler almışım yani. Apple. Bu ne la? Neyse koy. Demek ki satılıyor ki yapmışlar. Doğru değil mi? Satılır demek ki. Tamam. Ustam kolay gelsin. Oha. Lan. Lan. Al, dışarıda kaldım. Ne, şuradan git. Oo, otomatik A kapı. Bak. Kapanmıyor ama. Bir tar bir kere. Neyse. Fasulyeyi koyalım mesela. Oy. Fiyatı ne mesela bunun? G atmak. Atalım şuraya.
Buradan yapamıyor demek ki. O zaman şunları da koyalım bir. Bu ne? Patates cipsi. Bunları dışarıya atacağız herhalde ya. Şuraya. Aynen. Cam kırılma sesi geldi. Onu boş verin. Un. En temel ihtiyaç. Şuraya at. Ben onları atarım şimdi. Pirinç. Yanlış oldu. Şunu da at hemen. Bir dediğim iki dediğimi tutmuyor ha. Bu ne? Bir şey meyve suyu herhalde bu da. Bir şey ama anlamadım tam. Bu ne? Bu da şey, bulaşık deterjanı herhalde. Tamam. Şimdi şuraya bir gelelim. Yok. Bura değilmiş. Şuradan mı ayarlıyoruz acaba? Oo, bayağı bir şey var da. Bunlar açılmıyor, tamam. Ha yok, şey değil yani. Fiyatını belirleyemiyoruz.
Store is open.
Ne diyorsun la? Bak tamam, dükkanımız açıldı. Şunları ben hemen bir atayım. Oo dayım. Hoş geldin. Gel gel. Jet gibi geliyorlar ha. Yanaş. Lan beni ezeceksin. Lan beni eziyor ya. Kaç kaç. Oo Ferrari. Bak buna ezilirim işte, gel. Dışı bindiği şeye bak ya. Hop. Aa, zıplama yok oyunda ha. Dur.
This should do.
Tamam. altı yetmiş beş vereceğim. Tamam. Neyle onaylıyorum? F ile.
Goodbye.
Exactly what I need.
These thanks. This is perfect.
Just what I was after.
Nice.
Neyi yazacağım? on iki.
Just what I was after.
on iki nokta doksan yedi hemen. Onaylandı.
Let's get these scanned.
İyi günler. Nakit. Se- Bu harbi zengin ha. Bak Ferrari'den bindi, indi zaten. seksen üç. Tamam F.
Just these today.
İyi günler. dört sent.
Bir tane cips. Bir birdir yani. Girişimciyiz şu an.
I think I'll use my credit card.
Kredi kartı kullanacağım diyorsun. Bak İngilizce bir şekilde. Nakit veriyorsun.
Thanks.
Just this today.
O ablam yıllık alışverişini yaptı. Kaç vereceğim? Neyi kaç vereceğimi bilmiyorum ki. on dokuz. sıfır dokuz.
Thanks.
Just these, thanks.
Kaç? üç dolar. Hemen F ile onayla.
Just these, thanks.
Appreciate the quick checkout.
Kaç dolar? üç kırk dokuz. üç elli değil bak.
Thank you.
üç kırk dokuz. Bir sent işletmemiz zarar ediyor. Abla, şu ablaya da bakak bir. İyiymiş daha oyun. Ben bunu bitiririm ha. Ferrari falan alabiliyorumdur inşallah. yirmi dört. Tamam.
I'll be on my way now.
Abla tek tek alıyorsunuz da bekle.
Let's get these scanned.
Dur. Sipariş ver.
Just what I was after.
Aa, fiyatı değiştirebiliyormuşum. Ben attı aldığım şeye satıyorum. Dur. iki dolar yap bunu mesela. iki dolar fiyatı değiştir.
Exactly what I need.
Yap beş dolar yap.
Why is this so expensive?
Why the high price?
Şuradan sipariş et. Tamam dur. Oo, ablam geçeyim bir. Hemen. O nasıl la? Dur.
Bye.
Kredi kartı. Oy, elim iyi alıştı ha.
Just these today.
üç elli iki. Şey, madeni paralar biraz zor ya.
Just these, thanks.
O da kolay ama. Kolayın zoru.
Goodbye.
Just these, thanks.
dokuz nokta doksan yedi.
See you next time.
Bring these up. A bit too pricey for me.
Hoş geldiniz. Biraz moda girek.
Thanks.
Tamam. Tamam dur. Şunları bir. Hocam hoş geldin. Buradan buraya hemen. Fasulye satılmıyor ama ya.
This seems expensive.
Pahalı mı yaptık acaba? Dur bakayım.
Bring these up.
Pahalı da öyle çok bir pahalılığını yapmadım. iki dolar falan arttırdım da. iki dolar dolar olarak pahalı.
This seems expensive.
T L olarak neyse de.
Un, un iyi satılmış. Un reyonu şura. Diğerinde iki tane sipariş edeceğim hepsinde. Bir de raf falan alayım. Bak yüz, iki yüz dolarımız oldu bak.
Costs a bit much.
Çok pahalı diyorlar ya.
Why is this
Azaltsam mı?
cost too much for me?
Oo, yarısı böyle gidiyor ki.
That's too expensive.
Seems quite pricey.
Bak mesela bu üç kırk dokuzdu. beş kırk dokuz yaptım.
See you next time.
Ring these up.
beş nerede daha?
Thanks for the quick service today.
Just service.
Bu ne, herkes kredi kartı kullanıyor ya.
Goodbye.
Let's get these scanned.
Bak hepsi he. Ama az satış yapıyor. He.
I'll be on my way now.
Bak çok pahalı diyecek.
That's too expensive.
Ha bak dedi. Demek ki pahalı yapmışız.
Seems quite pricey.
Bak hele şehre bak. Merhaba abla. Şehre bak. Bir de bizim buraya bak. Bakkal. İsmi var mı bunun? Giren yok da ismini. Şu stokları boşaltak bari ya.
This is just what I need.
This is just what I need.
A bit too pricey for me.
That's too expensive.
Hala pahalı diyorlar ya. Çok ek pahalı. Normal fiyat ha. Neyse şu, şunları bir geçirek. İsmi, ismi de.
Exactly what I need. Exactly what I need.
Heh. Heh, seviye atlayacağım. beş yüz dolar lazım ama. Bir de daha bakak bakayım bize gelenlerin arabalarına. Toros'un bundanı var. Sonra S U V. Bak, aa la fast food'da bunun vardı bak. Bu fast food çalıştık ya, yağlı burger. Onda bu bi-, bizim arabamız. Vay. Bakayım. Burada Toyota pickup var. Orta Doğu misali. Burada aile arabası var. Bunlar da aynı zaten değil mi? Aynı mı la? Aynı aynı. Neyse müşteriler gidecek la, koşak. Sıra olmuş bak, pide kuyruğu. Hoş geldin abim. kırk bir dolar. Sen de zenginsin ha.
Goodbye.
Just these, thanks.
Neyse her şey, her şeye göre yargılamamak lazım. Belki bozuğu yok.
Thank you.
Just these, thanks.
Bizim de olmayabilir. Boş verin.
Just these today.
Appreciate the quick checkout.
Ellerim var ya. Buraları kesmeyeyim la. Güzel buralar.
Bir de tutturabilsem sayıyı onuncu denememde yaptım.
Goodbye. Just these today.
on üç sent. on üç.
I think I'll use my credit card. Bye.
Bring these up.
on dokuz dolar. on dokuz, on dokuz. Tamam, bay bay. Seviye atlayabiliyorum. yedi yüz elli ile para iş-, istiyor. Ne diye geldi? Oo, bayağı bir şey geldi la.
Can't find it anywhere.
Ha, içecek geldi, bira. Alkol tüketmeyelim, haramdır lo. Dur, param yok şu an.
They don't have what I need.
La ben bir şeyim kalmadı. Fasulyelerin satılmasını bekleyeceğim şimdi ya.
Can't seem to find it.
O iyi olmadı bak. Dayım ben de götürsene Orta Doğu'ya. Oy, Ferrari'ye bak. Dur bir ekran görüntüsü alasın. Yahu harbi zenginler ha. Ferrari, Lamborghini de olabilir, bilmiyorum da. İkisi de oyunda, yani oyunda aynı. Gerçekte farklı tabi de. Geçelim hemen. Sat. Hoş geldiniz. Fasulye almıştırsındır inşallah. Ben de konuşabilsem.
Not in stock, I guess.
on altı kırk.
They don't have it.
Ha, gelmiş.
Not in stock.
Hemen dizeyim. İstediklerim yok diyor. Gelenlerin birçoğu o yüzden. Diz diz diz. Şuraya at. Cips. Cipsim vardı, çok yok ama. Şuraya koy, şuraya koy. At şunu. Ciz diz diz. Bir de konuşabilsem.
No luck today.
Param olsa hepsinden iki üç kolye alırdım da. kırk bir sentim var şu an. Yiyecek ekmeğim yok.
Oh, this one's on my list.
Heh, gene alıyorlar gene. Almaya başladılar.
Find it anywhere.
Böyle bir şey var. Bu neydi ya? Bir bakayım hemen. Hatta beraber bakalım, dur.
Let's get these scanned.
Kesmeye gerek yok. Tak. Hemen bakıyorum. Kutulu narenciyeli kekmiş. Narenciye kek.
Just what I was after.
Oy abla.
That's too expensive.
İyi para kazandırdın bana, sağ ol ya.
No luck today.
yirmi altı nokta otuz dört sent.
Bring these up.
Ustam hoş geldin. Aç kapıyı. Bunlar inşallah buraya koyulabiliyordur. Buzdolabı. Nane yedik. Buzdolabı ne? yüz elli dolar.
This is just what I...
Neyse şimdilik kalması lazım böyle.
This seems expensive.
Just what I was after.
Hepsi buzdolabı.
Just what I was after.
Bunu da şuraya koy ya.
That's too expensive.
Heh. Şunları diz diz diz.
Seems quite pricey.
This looks good.
Ablam git bir sana zahmet.
I think I'll use my credit card.
Şunu at. Şunlardan ver.
No luck today.
Aa, bunların fiyatını da açmadım. Ya çok kısa şey aldı ya.
They don't have what I need.
Dur. Fiyat. Tanımayı aç. Sen bekliyorum bak şu an. Heh.
Just this, thanks.
Öyle ablam bir saniye. Şunlardan bir dizeyim de. Şundan da koy. Tamam.
That's too expensive.
Bundan da koymuştum zaten.
Costs a bit much.
Şundan da koy. Aynı mı la bu? Yok.
A bit too pricey for me.
Tamam, aynı değilmiş. La yeter la. Bak ikinci günü devirdik ha. Biz harbi robotuz.
Why the high price?
Şu araba da hiç buradan ayrılmıyor. Benim olsun mu? Mis gibi kıpkırmızı ya. Bak güneş de doğuyor. Aa. Lan oğlum ne yapıyorsunuz la? Dur hele şuradan gidebiliyor muyum? Ha yok. Ben de götürsene. Ha bak ikinci Ferrari geldi bak. Hepsi zengin ya. Oradan geliyorlar ta benim için buraya. Bu Orta Doğu'dan geliyor. Evet, hoş geldin
Just what
Costs too
abim.
I was after.
much for me.
Ben zengin ettin, sağ ol. yirmi dört nokta altmış dört.
Thanks.
Just these, thanks.
Kredi kartı hemen on sekiz nokta kırk.
Exactly what I need. Thanks for the quick service. They don't have what I need.
Dur dur dur, para lazım.
Seems quite
Just these.
Ne parası?
pricey.
Şey lazım.
Why is this so expensive?
This and I'm out. This seems expensive.
Ne aldım? Şunu aldım.
A bit too pricey for me.
Dur bu. Şu yukarıdakilerden.
Costs a bit much.
Tamam, bu kadar yeter. yüz elli dolarlık sipariş verdim. Dur hemen şunları da koy. At bunu.
Bundan yok, bunlar onlar hadi ya. İyi dolu yaptım. Tamam. Bak dolu hepsi. Burada dolu. Bir aç, bir kere daha aç.
Store is open.
Bunlar da yavaş yavaş ben bir atayım ya. Bunları elbet bir gün atacağım zaten. Bu Ferrari yok mu ya bize etsin. Şuradan geçerken. Gel gel. Ah. <laughs> Nereye uçurdu lan? Şuradan buraya. Bak. Bu araba çizildi. Kendi arabası bayan sürücü ya. Aha. Pahalıyorum. Lan. Pahalıyorum bile gelmedi ya. Zenginler öldürmekten bile kaçıyor ya.
Exactly what I need.
Neyse dur. on altı dolar.
Nice.
sıfır bir.
That's too expensive.
See you next time.
Boş ver abim.
Just this today.
Şundan bir tane daha at. G at da ha.
This is just what I need. This is just what I need.
otuz sekiz.
This and I'm out.
altmış sekiz mi?
This one's on my list.
This one's on my list.
Heh.
Thank you.
Let's get these scanned.
Ablam full cips almış. Sivilcen çıkacak abla.
Yes, found it.
I appreciate the quick checkout.
Bu da ele alışverişi yapmış.
Exactly what I was looking for.
Söyleyebilsem daha kolay olacak da söyleyemiyorum yani.
Appreciate the quick checkout.
Bring these up.
yetmiş iki.
Bye. Let's get these scanned.
Oh mis mis mis.
This should do.
yirmi bir. yetmiş yedi.
Why the high price? This seems expensive.
Para da birikmedi ha. Dur bakayım. yedi yüz elli liraya atlıyorum leveli.
Price.
Just these today.
Hı.
Costs a bit.
Mağaza boyuyor, koyuyor. Ama şey engelliyor ya, dur.
A bit too pricey for me. That's too expensive.
Şöyle olur mu?
This is just what I need.
Şu, şöyle yapayım dur. Heh, şöyle.
Costs a bit much.
Köşelisi var mı bunun? Yok. Aç abim. Oo mis.
Exactly what I was looking
Kaç gün uyuma, uyumamaya çalışıyor. Yemin etti herhalde uyumamaya.
for. This seems expensive.
Para, para gözlülük mü olur artık bu? Geçim sıkıntısı da olabilir gerçi ama. otuz bir nokta otuz altı.
Thanks.
Ailesi de yok herhalde. Ailemiz yok yani muhtemelen.
Just what I was after.
doksan beş.
Exactly what I need.
This one's on my list.
See you next Just these. Thanks.
Evet. dört dolar. doksan sekiz mi?
That's too expensive.
sekiz. Normal sekiz.
Thanks.
Let's get these scanned.
Hemen. Evet ablam. yirmi sekiz nokta yirmi yedi.
I'll be on my way now.
I think I'll use my credit card.
Oh, zengin etti ablam beni. Güle
Goodbye.
Just these today.
güle. elli bir sent. Bay bay.
Thanks for the quick service.
Let's get these scanned.
Güle güle. Güle güle.
Just these, thanks.
yirmi altı nokta seksen altı. Güle güle ablam. Abim hoş geldin. Şu buzdolaplarını hemen koyayım.
Why the high price?
Tamam, üçüncüyü koydum. Dördüncüyü de şöyle mi koyayım? Şöyle, şöyle iyi, tamam. Aradan geçerim. Un falan gelecek şimdi.
Costs too much for me.
Şu dükkanı kapat, yeter artık.
Seems quite pricey.
Store is closed.
İyi yaptık ya. Şunları da mesela koy.
Nice.
This seems
This is perfect.
Şuraya koy.
expensive. Costs a bit much.
That's too expensive.
Şuraya at.
Just these today.
Şunu da koy mesela. Şuraya koy.
Why is this so expensive?
Şunu da gel. Bu kekten çok almışım harbi ya. Baksana. Dur bakayım. Şuraya koy. Neyse, mecburen koyacağım yani. Ama mantığını anladım oyunun. Güzel yani. Bunu çekerim. Videoda bir sıkıntı çıkmazsa. Siz de izlerseniz yani. Ben çekerim. Benim için sorun yok yani. Zevkliymiş. Araba alınıyor mu acaba? Onu çok merak ettim. Şu Ferrari'den alabilir miyim mesela? Ya da Orta Doğu Toyota'sından.
Come on, hurry up.
Buraya bak. Tamam ablam, sizi beklettim, özür dilerim. altmış dört.
Goodbye.
Just this today.
Tamam. elli dokuz sent. Tamam, bitti. Şuraya bir dizilecek var mı bir şey? Bunlar da dizeyim, boş kalmasın. Diz diz diz.
At bunu. Bundan bir tane kalmış zaten şuranın. Şunu da at. Bu cips. Tamam. Bayağı reyonları doldurdum. Bir de beş yüz dolarım var. Diğer bölüm level iki yaparız. Genişletiriz. Bayağı bir şey geliştirme yaparız. Para da kazanırız. Ben nereye gidiyorum? Neyse. Şöyle şurada. Şurada. Heh. Şöyle iyi. Bu bölümlük bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay. Hatta dur la bir dakika. Neyse. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.